Toplum olarak birlikte yaşamanın getirdiği bir takım yazılı olmayan kurallar vardır. Özellikle günümüzün neredeyse yarısını geçirdiğimiz iş yerleri bunların başında gelir. Nedir peki iş yeri kuralları? Özellikle açık ofise sahip bir iş yerinde çalışıyorsanız şimdi sayacaklarıma ayrı bir özen göstermelisiniz. Her iş belli oranda konsantrasyon gerektirir. O yüzden alçak ses tonuyla konuşmakta fayda var. Mesai arkadaşlarınızla samimiyetiniz ne olursa olsun oranın iş yeri olduğunu unutmamalı, sosyalleşmeyi iş yeri dışına bırakmalısınız. Hasta olduğunuzda evde kalın. Özellikle pandemi sürecinde belki de en çok dikkat edilmesi gereken husus bu. Kulaklık kullanmak, kokulu yiyecek ve spreylerden uzak durmak, sakız çiğnemek, kalemle oynamak gibi tekrar eden seslerden kaçınmak, cep telefonunuzu sessize almak ve zaman konusunda dikkatli olmak da ofis ortamındaki yaşantınızı kolaylaştıracaktır.